Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. 6 Temmuz 2023 Perşembe gününün aktüel ürünlerini inceleyelim hep birlikte. Ürünlere geçiyoruz. Böyle bulaşık altlığı var. Fileli olarak böyle. Bunun fiyatı da 39 liraya geliyor. Devam ettiğimizde böyle metal kutular var. Kare ve yuvarlak olarak. Fiyatlar böyle ufak olarak değişiyor. 39-45 arası. Böyle ikili servis tabağı var. Böyle dikdörtgen olarak. Bunun da fiyatı 30 liraya geliyor. Diğer ürünlere geçelim. Şöyle MasterChef'in şef bıçağı var. Şöyle çıkarayım. Bu ürünün fiyatı da şu anda 99 liraya geliyor. Uygun bir fiyatta. Tavsiye edebilirim bu ürünü sizlere. İhtiyacı olan arkadaşlara böyle bir tavsiyemiz olsun. O yuvarlak olarak metal tepsiler var. Farklı modellerde de ürün seçenekleri var. Bu ürünün fiyatı 27 liraya geliyor. Kırmızı, pembe vesaire yeşil tonlarda da farklı ve desende de ürünler var. Şöyle birkaç ürünü sizlere gösterelim model olarak. Bu şekilde fikir olsun. Günlük kullanım için ideal ürünlerden biri. Devam ettiğimizde hemen şöyle altılı askılıkları göstereceğim. Beşli pardon. Mor renkte böyle kadifemsi dokusu var. Fiyat da 35 liraya geliyor. Bu ürünün beşli olarak satılıyor. Hemen sizlere böyle boyalı şişeler var. Ve bu modelin sürahisi var. Fiyatlar 39 lira. Gayet uygun bir fiyatta şu anlık. Bu iki ürünü de size tavsiye edebilirim. Yuvarlak olarak bahsettiğim metal kutu bu şekilde 49 liraya geliyor. Devamında bebekler için mavi, erkek çocukları için altılı olarak satılan kıyafetler için askılıklar mevcut. Bu ürün de 29 liraya geliyor. Hemen sonrasında şöyle diğer ürünlere geçeceğiz hızlıcana. Süzgeçler var, katlanır kapanır ürünlerden. Bunun fiyatı da 17 liraya geliyor. Hemen devamında şöyle ikili üçlü olarak satılan boy boy saklama kapları var. Bunların fiyatları da 39 lira. Şöyle farklı ebatlarda ve modellerde bu serinin ürünleri var. Şöyle gösterelim. Hem daha derin ve daha büyük ürünleri de var. Bu ürünler 27,5 liraya geliyor. Öyle bir fiyatta. Aynı markanın narenciye sıkacağı da var. Bu da aynı şekilde 27,5 lira. Şöyle huniler var. Açılır kapanır.
ürünlerden biri. Bunun fiyatı da 17,5'a geliyor. Üçlü olarak boy boy satılan huniler de var. Fiyatlar 17 lira. Hemen devam edelim. Diğer ürünlere geçelim hızlıcana. Şöyle sizlere hurçları da göstermek istiyorum. Farklı desenlerde hurç modelleri de var. Gayet kalitesine baktığımda güzel bir kalitede tavsiye edebilirim. Gayet iyi. Fiyatta 50 liraya geliyor. Ama değer mi? Tabii ki de kalitesine göre değeceğini düşünüyorum. Sizlere tavsiyem. Böyle bir farklı rengi daha var. Böyle bir sizlere göstereyim. Böyle gayet güzel bir desende bu üründe. Şöyle iki farklı ürün vardı. Sizlere de bu şekilde göstermek istedim. Hemen devam ettiğimizde şöyle küçük boylarda saklama kapları var. Bu da aynı şekilde. Bunların fiyatları da 12,5'a geliyor. Cam mataralar var. Fiyatlar 39 lira. Şöyle bir matara var. Fiyatlar 35 liraya geliyor. Böyle farklı renklerde de kumaşları var. Şöyle tepsi ve tava modellerini göstereceğim. Tepsilerin fiyatı 100 liraya geliyor. Şöyle fırınlık olan ürünler. Böyle granit olarak tavalar var. 28 santim genişliğinde 250 liraya geliyor. Şöyle devamında böyle 28 santimlik normal tava var. Şöyle göstereyim. Wok tavaları da var. Bunların fiyatları da 200 liraya geliyor. Hemen şöyle devam ettiğimizde Taç'ın karnıyarık tenceresi var. 300 liraya. Lav'ın tenceresi var. 24 santim genişliğinde derin bir tencere. Fiyatı 650 liraya geliyor. İki taraflı balık tavası var. 130 liraya geliyor. Has Cevher'in ürünü bu da. Orta boylarda iyi bir kalitesi var. Bu ürünü de sizlere tavsiye edebilirim. Şöyle diğer tavaları da gösterelim. 250 liraya geliyor bu ürünlerin fiyatı da. Bu şekilde. Hemen devamında meyve bıçakları ve diğer bıçak serilerini göstereceğim. Sadece Rock markasının ürünleri var. Üçlü böyle lazer kesim ürünler de var. 19-24 arası değişiyor. Şöyle bir servis ürünü var. 15 liraya geliyor. Devamında altılı olarak da meyve bıçakları satışta. Bunun fiyatı da 35 liraya geliyor. Farklı renklerde de ürünler var. Şöyle bıçak bileme aleti de mevcut. Fiyatı 70 liraya geliyor.
50 lira. Satır olarak da şöyle bir iki renkte ürün var. Bunların fiyatları da 80 liraya geliyor. Şöyle pastalar için ikili olarak satılan bıçak serisi var. 40 liraya. Böyle parlak değişik renklerde bıçaklar da mevcut. 12,5 liraya geliyor bunların fiyatları da. Kalpli olarak böyle kaseler var. Fiyatlar 10 lira. Şöyle fırın tuturacağı var. İki farklı renkte ürün seçeneği var. Bu ürünün fiyatı da 20 liraya geliyor. Şöyle tek sıra halinde mandallar var. Fiyatlar 12,5 lira. İkili olarak metal kutular var. Çay ve kahve olarak ikili olarak satılıyor. Bir diğer rengi de bu şekilde sütlü kahve tonunda. Fiyatlar 40 liraya geliyor. Kokulu mumluklar var. 45 liraya geliyor. Farklı iki ürün var. Hemen şöyle göstermiş olalım. Bu ürünlerin fiyatı da bu şekilde. Şöyle French press'ler var. 40 liraya geliyor. Mini boyda bir ürün. Böyle sizler için açmak istiyorum bu ürünü ama şöyle bayağı bir sabit. Devamında ikili tuzluk, karabiberlik olarak kullanabileceğiniz iki farklı renkte tuzluk ve karabiberlik var. Yani baharatlık olarak adlandırmak daha doğru. Şöyle yerine yerleştirin. Fiyatı da 30 liraya geliyor bu arada bu ürünün. Gayet kalitesine dokunduğumda tavsiye edebilirim. Duş seti var. Bu duş setinin fiyatı da şu anlık 45 liraya geliyor. Uygun bir fiyatta. Bu da tavsiye edilebilir. Şöyle hemen yukarıda sinekliği göstereceğim. Bu ürünün fiyatı da 35'e geliyor. Pencere sinekliği olarak geçen ürün. Devam edelim. Şöyle hemen Lav'ın ürünlerine geçelim. Saklama kaplarına, bardaklarına vesaire birçok böyle farklı parçalarını da sizlere gösterelim. Şöyle küçük boylarda, büyük boylarda ürünler var. Kupa bardağı da göstereyim. Bunun fiyatı da 29 liraya geliyor. Gayet kalitesi güzel ürünler. Lav'ın kalitesini bilirsiniz zaten genel olarak kullandıysanız. Bu şekilde meşrubat bardakları büyük ebatlarda var. Fiyatlar 14 liraya geliyor. Kahve yanı bardakları var. 12 liraya geliyor. Hemen şöyle kaseleri de gösterelim. Bunların fiyatları da 12 lira. Şöyle bir kupa bardak var. 25 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Şöyle çay takımlarını da göstermek istiyorum ama hemen öncesinde şöyle bir şekerliği var. Bu şekerliği de sizlere gösterelim. Sade bir ürün. Ne çok büyük ne çok küçük, gayet ideal bir boyutta.
bir ürün. Hemen sizlere göstereceğim bu şekerliği de. Bunlar takım şeklinde tek böyle motifte ürünler basılıyor zaman zaman. Şöyle şekerliği gösterelim. Bunda herhangi bir desen yok. Sade, şık, günlük kullanıma uygun diye düşünüyorum. Fiyatta 35 liraya geliyor. Devam ettiğimizde hemen şöyle çay takımlarını da sizlere göstereceğim. İki farklı desende ürünler var. Böyle fuşya tonlarında böyle ince belli bir bardak, fuşya pembe tonlarında desenleri var. Alt tabağı da bu şekilde 12 parça bir ürün. Gayet güzel bir parça. Bunda fiyatı 120 liraya geliyor. Hemen sizlere bir diğer renginde gösterelim hızlıcana. Şöyle koyayım daha sabit dursun. Gold tonlarında alt tabağı bunun da gayet güzel duruyor. Bu biraz daha kibar, sade, diğer renge göre patlak değil. Bu şekilde ürünler aynı, baskılar ve renkler değişiyor. Fiyatını da sizlere belirttim. Bu şekilde bir fiyatı var. Bu şekilde 12 parça olarak satılıyor. Hemen sonrasında şöyle Lav'ın diğer parçalarını göstereyim. Kayık tabağı var böyle gold renklerinde. Hemen sonrasında şöyle çerezlik kaseyi de göstermek istiyorum. Fiyatlar 12,5 liraya geliyor. Genel ürünler bu şekildeydi. A101'de 6 Temmuz 2023 Perşembe'nin bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.